Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mesut ÖZMEN. Bugün kepçemize söktürmüş olduğumuz köklerin olduğu tarlayı sürmeye çalışacağız. Aslında sürülmez ama çok aşırı derecede ayrık otu var. Şöyle size göstereyim ben size. Gördüğünüz sarı alanlar çok ayrık otu. Şimdi bu otların yağmurlardan sonra sürsek biz pulluğu tıkama yapıyor. Çok aşırı olduğu için ve bir de o zaman tutma oranı yüksek oluyor. Ama şimdi kuru olduğu için ben burasını süreceğim. Şöyle göstereyim size otları. Ben burasını süreceğim. Nasip olsa ağır ağır takviye 3 ile veya takviye 4 ile fazla traktörü zorlamadan bu otları devireceğim. Ondan sonra hayırlısıyla muhtemelen bu otlar bir 20-25 gün daha yağmur gözükmüyor. Yağmur yağmadığı için otlar hafifçe kuruma yapacak. Kuruma yaptığı için biz de bunu ekerken kazayla veya tırmıkla çektiğimiz zaman o kuruyanları alacak. Geride tavlu toprak alacak. İşte bu şekilde sürdüm ben az önce arkadaşlar biraz. Ondan sonra dedim bir de size video çekeyim. Gördüğünüz gibi bu şekilde yavaş yavaş sürüyorum. Size kabine de takacağım ben şimdi. Sürdükten sonra da böyle oluyor. Bu şekilde dağılıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Çok aşırı derecede ayrık otu var. Burasına icarını ekeceğiz bu sene. Vişne bahçesiydi. Vişne bahçesini biz söktürdük. İcarını ekeceğiz. Traktörümüze de dörtleri taktım. Beşleri takmadım çünkü zorlu bir sürüm olacak. Göstereyim, deminden beri de sürdüm. Fazla demirlerinin ucunun hayrı yok ama pulluğumuzun yine de iş yapıyor. Aydın pulluğumuz 12 numara. Hani kök falan kaldıysa şey yapsın diye, traktör koparmasın diye. Diğer pulluğumuz beşli, ünlü 10 numara. Kök kaldıysa traktörünü koparabilir. Biraz ince olduğu için bunu koparmaz diye umut ediyoruz. Bilmiyoruz, yine ayağımız debriyajda oluyor. Herhangi bir şey takıldı mı durmaya çalışıyoruz. Size ben bir de tepeden çekim yapayım. Bir de oradan izleyin. İyi seyirler.
Evet arkadaşlar, dışarıdan size bir çekim yaptık. İnşallah güzel. Artık eskisi gibi her şeyde, vişne de, kirazdır, erik de, ceviz de dahil bu sene randımanlı olmuyor. Aşırı sıcaklar oluyor. Meyveleri yakıyor. Bir de insan bulma gücü yok. Bir de eskisi gibi işçi bulunmuyor arkadaşlar. Yövmiyelerde, ücretler de pahalı. İşçi de bulunmuyor. Çok zor bulunuyor. Eskiden bulunuyor yani. Gölpazarı'ndan getiriyorduk biz işçi. Gölpazarı nüfusu bayağı bir kalabalıktı. Şimdi Gölpazarı'nda da pek nüfus kalmadı. Gençler genelde durmuyorlar yani. İllere gitmeyi tercih ediyorlar. İlçelerde beğenmiyorlar. Zaten köyleri beğenen yok da. Böyle olunca işçi de bulamıyoruz. Dayım da ağaçlar da kuruyunca yenisini dikmedi. Bana dayının ekersen sen orasını söktür.
Ek dedi. Biz de işte icarında sökümünde de anlaştık. Öyle olunca söktük bu sene. 4 ay, 3,5 aydır yağmur yağmıyor işte. Ayçiçeklerimizin de pek hayırı yok. Gördüğünüz önceki videolarda. Maşallah bu tarlada ayrık ekme gibi olmuş. Buğday eksem bu kadar randıman bitmezliği gibi ayrık müthiş müthiş bitmiş. Çok aşırı, çok aşırı ayrık var arkadaşlar. Bizde de patlatma yok. Patlatma olsa belki biraz daha traktör bunu çekmekte rahatlık edebilir. Patlatma daha iyi batar. Pulluk fazla aşırı derecede batmıyor. Bazen çok batıyor, bazen az batıyor ama bu şekilde burasını ağır ağır süreceğiz. Takviye 3'te sürüyorum. Takviye 4'te sürsek de oluyor da o zaman çıkıyor pulluk. Pulluğun da bir ön demiri sağlam. Diğerleri pek iyi değil arkadaşlar. Öyle olunca biz de beşliği getirmedik. Beşli pullukta söktürdüğümüz yerlerde mesela kepçeci arkadaşın, usta abimin görmediği kökler olabilir belki diye, hani takılırsa en azından beşli 10 numara olduğu için çabuk kopma yapar. Bu 12 numara olduğu için takıldığından debriyaja basıp durdurabilir miyiz acaba diye dörtlüyle geldik. O şekilde yine de güzel oluyor. Acelemiz yok zaten şu anda. Ayçiçeğini de bitirdiğimiz için yapılacak başka iş yok. Tohumlarımızı da selektöre götürdük bu sene meyveler de olmayınca onu da hallettik. Ceviz yok. Ceviz harmanımız olacaktı şimdi işte cevizimiz de yok maalesef. Güzel bir yağmur yağarsa ayçiçek yerlerimizi goble yapacağız. Ekime hazırlayacağız. Onu bekliyoruz. Onun haricinde işte burasını da yavaş yavaş süreyim dedim. Bu ayrıklar şimdi bu şekilde yavaş yavaş kabarttım mı toprağı sürdüm mü? Yağmurda güzel bir rahmet olursa bu tezekler de erir. Ondan sonra kazayakla bir kazaya çekerim ben buraya. Ondan sonra bir de tırmık yaparız. Ardından hayırlısıyla ekimimizi gerçekleştiririz. Nasip olursa. İki çizgi yan yana geldiği için burada traktör çok patinaj yapmaya başladı. Yani normalde bu kadar yapmıyoruz. Siz de dışarıdan gördünüz.
Yani ben şöyle 5-6 parmak bassa yeter diyordum. Bu şekilde bıraktığım sıra hiç batmıyor. Mecburen tekeri neredeyse bir delik kaldı. Hemen hemen indirmek zorunda kaldık. Şimdi biraz derin oluyor ama <coughs> derin olsa da ayrıklar neredeyse dipten çöküyor desek yeri var. Tabii ayrının dibinin nerede olduğu belli değil de bilen yok. Maşallah toprağın altında habire gidiyor. Oradan şöyle bir daha tutturayım da buraya patmadı. Çok ayrıklı. Zaten buradan hafiften süreceğiz. 5, 3'e takmayı unuttuk. 5'ten vurduk, bu da çok hızlı oldu. Arkadaşlar traktörümüz Dorado 90. İlk geldiği zaman çekim çok zayıftı. Ardından ustaya bir iki format attırdık. Biraz düzdü ama yine argon gibi çekim yapmıyordu. Sonra yeni bir format gelmiş ustamıza. Onu attırdıktan sonra traktör çekişi çok süper oldu. Maşallah şimdi iyi. Yani takasa bile <coughs> bayılma yapmıyor. Badana yapıyor, yine bayılma yapmıyor. Öbürküsü gibi hemen hemen oldu. Öyle olunca tabii bayılmadım, bizim de hoşumuza gidiyor. Onun haricinde 2 sene oldu işte, 2 seneyi doldurduk. 1300 saat falan yapmışız 2 sene içinde. Diğer traktörümüz de 11.000'e yaklaştı. Yani bu şekilde sürdü mü bizim için yetiyor arkadaşlar. Köyde duruyoruz. Yavaş yavaş kendi yağımızda kavrulmaya çalışıyoruz. Bu sene pek istediğimiz bir maalesef olmadı. Ne yapalım, buna şükür diyelim. İnşallah önümüzdeki sene Mevlam hayırlısından bol ürün verir, güzel de para yapar da bu 2 senelik masrafı çıkarız diye umut ediyoruz. Çiftçinin hep işi umutla, ümitle.
Umut ede ede yaşıyoruz valla. İyi güzel. Bayağı oldu. Az bir yer kaldı. Arkadaşlar işte pulluğumuzun demirleri bu şekilde. Uçları fazla kalmadı demirlerimizin. Öyle olduğu için önünü biraz dik yapıyorum. Dalsın diye. Arkadakiler bu şekilde hafif de olsa batabiliyor. Bir ön demir zaten iyi. Diğerleri kalmadı. Onları bu sene sürme başlamadan önce değiştirebiliriz. Ama güzel yağmur yağarsa o zaman bu şekilde sürüyor. Sıkıntı değil de. Hafif kurak olursa sürmüyor haliyle gördüğünüz gibi. Önleri iyi, arkadaki 3 tanesi iyi değil ama o şekilde yavaş yavaş sürüyorum ben takviye 3'te. Evet arkadaşlar, ben şimdi bir de tarla bitince size şöyle bir çekeyim. Ondan sonra kısa bir hatıra videosu kalsın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar tarlayı bitirdik. Takviye 3'le sürdüm. Bir iki yerde takviye 4'e taktım. Çok ayrık vardı işte, gördüğünüz gibi yaptı. Biraz tezekli oldu ama çaresi yok. Şimdi biz bunlar Ekim zamanı gelene kadar bir 20-25 gün tavlanacak. Yani tavlanacak dediğim kuruyacak. Tezekler de dağılmaya başlar. Çünkü kurudu mu zaten şimdi bile dağılıyor da. Başka bir şey yapmayacağız biz buraya artık. Yağmurlardan sonra kazaya çekeceğiz. Arkasından da tırmık yaparsak ondan sonra ekeceğiz. Şöyle göstereyim. Gayet de güzel oldu. Ya biraz geç oldu ama güzel oldu. Çünkü bu ayrık otu çok nalet bu ot. Kolay kolay körelmiyor. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olarak beklerim. Bu tarz videoların devamını çekebilmemiz için abone olarak bizlere destek olmanız lazım. Videolarımıza beğeni, yorum yaparak bizlere de destek olabilirsiniz. Kanalıma bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.